İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Altın Civciv hikayesinin yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Geçen bölümümüzü izleyenler hatırlar, Altın gizlice Tahsin okul çantasına girmiş ve onu zor durumda bırakmıştı. Tahsin de en yakın arkadaşı Mert'e Altın'ı sevinerek göstermişti. Bugünkü videomuzda ise Altın Hırsızları Dinliyor ile devam ediyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Tahsin ve Mert salıncağa binerken onların çantalarını bıraktıkları oturağa hapisten yeni çıkmış orta yaş civarlarında iki hırsız oturdu. Niyetleri o kasabadaki bankayı soymaktı. Bütün planlar yapıldı. Önce kasabanın en büyük marketinde yangın çıkartılacak, polis, itfaiye ve halk oraya gittiğinde onlar da bankayı soyacaklardı. Çocukların oyun oynamaktan artık epeyce karınları acıkmıştı. Salıncaktan inip çantalarını almak üzere gelince haydutlarla göz göze geldiler. Haydutlardan biri iyi insan izlenimi vermek için onlara göz kırptı. Diğeri de çocuklara hiç fırça görmemiş dişleriyle sırıtınca biraz tiksindi çocuklar. Tahsin ve Mert bu adamları daha önce buralarda görmeyince endişe etti. Çantalarını alan çocuklar kaçarcasına evlerine doğru hızlı adımlarla gittiler. Mert'le yemekten sonra görüşmek üzere vedalaşan Tahsin, karşı yola geçip evlerine vardı. Bir hayli acıkmıştı. Alelacele ellerini yıkayıp sofraya oturdu. Annesi sitem ederek, "A oğlum nerede kaldın? Yemeği kaç defa ısıttığımdan haberin var mı?" "Anne, sen hiç çocuk olmadın mı? Mutlaka sen de eve geç kalmışsındır. Anneanneme soralım istersen," deyince susmak zorunda kaldı annesi. Üstelik ablası Çiğdem çocukların parkta olduğunu ona haber vermişti. Yemeğini yiyen Tahsin, öğleden sonraki ders kitaplarını çantasına koymak için odasına gidince altında çantada unutmuş olduğunu hatırladı. Yarı gülerek yarı utanarak, "Çok özür dilerim Altın. Çok acıkınca inan seni unuttum. Dur sana bir şeyler getireyim." "Tamam tamam affettim. Daha önemli bir konu var. Siz salıncağa binerken ben çantanın içindeydim ya." "Evet, iki adam oturdu yanıma. Yüzlerini göremedim ama galiba bankayı soyacaklarmış Tahsin."
Bütün konuşmaları harf harfine anlattı Altın. Ama yüzlerini göremedim. Eğer çantayı bu kadar sıkı sıkıya kapatmamış olsaydın adamları tarif edebilirdim deyince, hiç gerek yok. Çünkü biz o adamları gördük. Daha önce hiç bu kasabada görmediğimiz tiplerdi. Şimdi senin anlattıklarını Mert'e anlatsan bana rüya görüyorsun der. Senin konuştuğunu ispat edersen bana ancak o zaman inanır. Ne dersin, sırrımızı onunla da paylaşalım mı? Ama bana daha önce demiştin ki. Öyle demiştim ama şimdi her şey değişti. Kasabadaki tek bankayı soydurtacak değiliz. Polise gitsek bize asla inanmaz. Diyelim ki inandı. Bir suç işlemeden kimse tutuklanmaz. Hem haydutlar bizim onlara polise şikayet ettiğimizi bir öğrenirlerse yandık ki ne yandık. Belki de bizi kaçırırlar, ne bileyim belki de öldürürler deyince altında bir korku almış, başını kanatların arasına alıp Allah korusun dedi ve ekledi. Tamam Tahsin, bildiğin gibi yap, ben sana güveniyorum. Altın Civciv hikayesinin bir sonraki bölümü Tahsin gerçeği Mert'e anlatıyor ile devam edecek. Eğer hikayemizi ve paylaşımlarımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, anında haberdar olmak içinse bildirim zilini açmayı unutmayın. Okur severler, Altın Civciv hikayesinin bütün bölümleri ve Altın Yeni Maceraları Söz Dükkanı web sitemizde. Oraya da beklerim. Mutlu olun ve öylece kalın.